Sürdürülebilir Lider Sohbetlerinde yine birlikteyiz. Bugün gerçekleştireceğimiz sohbetimizde Aksa Doğalgaz Başkan Yardımcısı Sayın Alper Konyalı ile liderlik, çalışan gelişimi ve şirket stratejilerini konuşuyor olacağız. Alper Bey, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Kariyerinizin başlangıcında önemli bir yolculuk geçirdiniz ve bu yolculuk sizi şu anda bulunmuş olduğunuz pozisyona kadar taşımış durumda. Ee, bu noktada izlediğiniz kariyer yolunu, detaylarını ve bu süreçte edindiğiniz deneyimleri dinlemeden önce bize biraz kendinizden ve kariyerinizden bahsedebilir misiniz?
Şöyle ifade edeyim, aslında yaşama dair hepimizin bir hikayesi var. Bu hikayeye de etki eden faktörler var. İşte ailemiz, sosyal çevremiz, fırsatlarımız, olanaklarımız, hayallerimiz ve hayallerimizi gerçekleştirmek için verdiğimiz mücadele. Bir de başarıya giden yolda ortak payda da birleşiyor. Çünkü insanlar genel olarak zekaları birbirine yakın ama kimi olanaklarla, kimi fırsatları değerlen, kimisi de hayallerini kurup bunu peşinde koşmayarak geride kalabiliyor. Dolayısıyla başarıya giden yolda ortak paydayı kendimce ifade etmeye çalışacağım. Eyüp Sultan doğumluyum, evliyim, bir oğlum var, yeni mezun oldu ve meslektaşım. Ailem esnaftı. Bu nedenle çok küçük yaşlarda insanlarla tanışma fırsatını buldum. Mahallede kültüründe büyüdüm. Ailenin en küçük çocuğuydum. Ailem esnaf olduğu için bana sen okuyacaksın dediler. Sanırım dükkanda yer kalmamıştı. Ben de çevremden çok etkilendim. Öğretmenlerim, semt doktoru, onlara baktığımda evet okumak benim için uygundu. Onlar gibi faydalı bir insan olmak istiyordum. Bu hayallerle yola çıktım. Ortaokula başladığım zamanlar yine ben nerede okuyacağım devamında diye hayal etmeye başlamıştım. Öğretmenlerim bana bir hedef koydu. Kabataş Erkek Lisesi. Biz de ikinci sınıfta birkaç arkadaş Kabataş'a gittik. Liseyi görmek istiyoruz. Nerede okuyacağız diye. Ama bulamadık. Çünkü Ortaköy'deydi okul. Ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında aslında hayalime kavuştum. Liseye, Kabataş Erkek Lisesi'ne başladım. Gündüzcüydüm. üç yıl boyunca okulda tam gün olduğu için Eyüp'le Ortaköy arasında mekikte okuduk. Lise benim için sonradan baktığımda aslında hayatımı düzenleyen, benim belki de karakterime oturtan en önemli dönemdi. Bir de mahalle kültürü, ikisi birlikte. Lise yıllarımda yine ben nerelerde yer alacağım ileride bunun hayalini kurmaya başladım. O dönemler Türkiye'sinde en çok gündem olan Güneydoğu Anadolu Projesi GAP ve Keban Hidroelektrik Santrali. Çok etkilenmiştim. Çok büyük proje ve ben de böyle bir projede yer almak istiyorum. Bu nedenle İstanbul Teknik Üniversitesi e, Enerji Bölümüne hedefledim ve buradan elektrik mühendisi olarak mezun oldum. Mezuniyetimin ilk döneminde, askerlik dönemi öncesinde bir iş merkezinin elektrik şantiye şefi olarak görev yaptım. Çok önemliydi şantiye hayatı. Hızlı karar vermeniz gerekiyor.
E, malzeme seçiminden bütün detayları var. Hayatın kendisiydi ve zamanla yarışıyordunuz. Bu arada orada çok büyük meslek büyüklerim vardı. Kulakları çınlasın. Onların tüm e, davranışlarını, ekip yönetimlerini en ince detayına kadar incelemeye, anlamaya çalıştım. Sonra on altı aylık bir askerlik dönemim oldu ve bin dokuz yüz seksen dokuz benim için aslında çok kritik bir yıl. Sevgili eşimle o zaman tanıştım. Aynı zamanda bugüne kadar beni getiren mesleğimle iş hayatımın temel öğesi olan doğalgaz sektöründe o yıl tanıştım. Aslında ondan önce askerden gelir gelmez bir arkadaşım yurt dışına gidiyordu, beni önermiş. Bir elektrik malzeme üreten büyük bir firmada kısa bir dönem çalıştım. Ürün tasarımı ve piyasa analizleri üzerine ve eşimle de orada tanışmıştım insan kaynaklarında. Ama çok kısa sürede aslında benim hayalimle örtüşmediğini, beni kebana götürmeyeceğini bu yolun orada açıkçası hızla karar verip ayrıldım. O arada Türkiye'de doğalgaz piyasası henüz oluşmamıştı. Ama müthiş bir hava kirliliği var. Büyük şehirlerde, bütün gazetelerde manşet, insanların sağlığı riskli ve o dönem içerisinde İstanbul Doğalgaz Projesi ile tanıştım. Aslında hayallerimle örtüşmeye başlamıştı. Hem insanlara hizmet edeceksiniz sağlığına hem de onların yaşamına konfor katacaksınız. Açıkçası bu proje beni çok cazip etmişti. Türkiye'de ilk defa yapılıyor. Yani bir ilklerin içerisinde yer alacaksınız çok genç yaşta ve ben de açıkçası bu projede dahil oldum. Hızla işte yurt dışında Fransa'da doğalgaz eğitimlerimi tamamladım. Türkiye'ye döndüğümde çok ilginç bir anekdot bu da. İstanbul'da polietilen doğalgaz şebeke çalışmaları ilk defa Eyüp Sultan'da, benim mahallemde, üstelik de benim evimin oturduğu caddede başladı. Ve ben bu projenin içerisindeyim genç bir mühendis olarak. Müthiş bir motivasyon. İnsanların yaşamlarına dokunuyorsunuz, orada yetişmişsiniz ve onlar sizden işte nasıl yapacağız, ne olacak diye sürekli soru geliyor. Genç yaşta bir mühendis olarak müthiş bir motivasyondu. İstanbul'un tüm semtlerine, ilçelerine her yıl inanılmaz bir özveriyle gece gündüz demeden bir yerlere gaz vermenin, bir takım insanlara ulaşmanın mutluluğunu yaşadım. on sekiz yıl sürdü. Her yıl başlıyordu. Yeni hedeflerle, yeni ilçeler, yeni mahalleler ve biz sürekli koşturuyorduk. Müthiş bir keyif. İnsanlara gerçekten dokunmak müthiş mutluluktu benim için. on sekiz yılın nasıl geçtiğini anlayamadım. İstanbul'u tamamlıyorduk ve o arada doğalgazın ülkemize yaygınlaştırılmasını konuşuyorduk.
Ve biz acaba o projelerde yer alabilecek miyiz diye. O dönemde iki bin bir yılında Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu kuruldu. Evet, bu aslında ülkeye yaygınlaşması demekti ve biz o kurumun, e, özellikle uygulamaya dönük taraflarına gerek dokümantasyon gerekse bilgi birikimimizi aktarmaya çalıştık. Gündemde artık Türkiye'de doğalgaz vardı. Bütün her yere yayılacaktı. Biz neresinde olacaktık? O dönemler beni çok iyi tanıyan, İstanbul Projesi'nde müdürlüğümüzü yapmış, şimdi de Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Yaşar Aslan şöyle ifade etti. Alper dedi, hadi bakalım sıra ülkeye yaygınlaştırmaya geldi. Ekibe davet etti. İnanılmaz bir heyecandı. Tekrardan o projenin içerisinde yer alacaktım. Hiç tereddütsüz bu teklifi teklifi kabul ettim ve Aksa bünyesine geldim. İstanbul'dan mı bakıyorduk hayata? İstanbul'da büyümüştüm. Hep İstanbul ölçekli bakıyordum. Aslında e, bu Anadolu projelerine hayata Anadolu'dan bakmayı da öğrenmiş olduk. Yaşar Bey'in bu teklifinden sonra tereddüt ettiğim sadece bir şey vardı. Ben kamu kaynaklarına belediye iktisadi teşekkülünde görev yapıyordum. İşte projeler çıkıyordu ve bunları hayata geçiriyorduk. Halbuki iki bin birde E P D K'nın kurulmasından sonra çok başarılı bir özelleştirme gerçekleşti. Özel şirketler eliyle bu iş yapılacaktı. Kamu kaynaklarının buna yetişmesi de mümkün değildi. Peki ben özel şirkette o hayallerimi gerçekleştirebilecek miydim? Şirketin bana bakış açısı ne olacaktı, beklentileri? Bir tek burada tereddüdüm vardı. Bunu da holdinge geldiğimizde Onursal Başkanımız Sayın Ali Kazancı, şimdiki Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Cemil Kazancı, şirketin değer yargısı, onlarla tanıştıktan sonra, şirketin değerlerini gördükten sonra hiçbir tereddütüm kalmadı. Heyecanla burada devam edebilirdim. Gerçekten de zaman zaman zor günlerimizin olduğunda yönetimimizin bizi cesaretlendirdiği, mali konularda tereddüt ettiğimizde siz doğruyu yapın, arkanızdayız dediği o kırılma noktalarında müthiş desteklerini gördük. Aynı zamanda holding yönetimimizde de bence bizim yapının en güzel tarafı da bu. Ciddi bir birikim oluşuyor, tecrübe oluşuyor. Bilgiye ulaşabiliyorsunuz ama bu tecrübelere e, ulaşmak zor. Hemen hemen tüm yöneticiler, üst düzey yöneticilerimiz çok mütevazi bir şekilde tüm gençler, biz de böyle davranmaya çalışıyoruz. Bu e, tecrübelerini Çok güzel bir şekilde anlatabiliyorlar ve aslında bence en büyük kazancımız burada. Beşinci kuşak yönetici yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu arkadaşları yetiştirirken emin olun o kadar aktarımlar kolay oluyor ki çok güzel noktalara geliyorlar. Zaman zaman bunların içerisinde belki kendi işlerini yapmak isteyen bile ya da kamuya atananlar bile gerçekten gittiği alanlarda bizim göğsümüzü kabartıyorlar. Yapıyı bu şekilde zenginleştirdiğimizi söyleyebilirim. Aslında Türkiye'de bu projeler gelişirken Aksa'ya geldikten sonra oldu. Evet, Anadolu'ya çıkmaya başladık. Her yıl başka bir şehir, çünkü Türkiye'de beş tane büyük şehirde gaz var ve Anadolu'da hiçbir yerde yok. Her yıl birkaç şehire, ilçelere, mahallelerine gaz götürmemiz gerekiyordu. Emin olun nasıl geçtiğini bilmeden, aynı İGDAŞ'taki o on sekiz yıl gibi şu anda Aksa'da da on sekiz yılımı tamamladım. Her yıl başka bir heyecanla, yine bu yıl da aynı heyecanlarımızla devam ediyoruz. En önemli şey yine Yönetim Kurulu Başkanımız Yaşar Bey bir hedef koymuştu. Dedi ki biz insan kaynağımızı o yerelden, o ülkenin, o mahallenin, o ilçenin çocuklarını yetiştirerek yapacağız. Yerelden yapacağız. Bu hedefi aldık. Türkiye'deki ilk meslek standartlarını geliştirdik. Meslek standartları e, zorunlu değilken biz doğalgaz sektöründe yerelden aldığımız arkadaşları da eğiterek e, mesleki yeterlilik belgelerini kavuşturduk. Avrupa Birliği'nden hibe projeler aldık. Bana göre geriye dönüp baktığınızda en önemli başarılarımız döşediğimiz boru metrajları, şebekeler değil. Özellikle bu ülkenin insanına yaptığımız bu tür katkı.
Çok teşekkür ederiz. Ee, Alper Bey, biliyoruz ki enerji sektörü dinamik ve zorlu bir alan. Aksa Doğalgaz'daki liderlik yolculuğunuzda karşılaştığınız zorlukları ve dönüm noktalarını sizlerden dinlemek isteriz ve bu yolculuklarda sizin liderlik anlayışınızdaki en büyük değerler rehberiniz ne oldu?
Aslında yaşamın kendisi zor. Dolayısıyla sizin tercihleriniz çok önemli. Yola çıktığınızda kimlerle beraber yürüyeceksiniz? Nasıl insanlarla beraber olacaksınız? Yani ben yola çıkarken bana e, vizyon sağlayan bir liderle beraber oldum. O şekilde Aksa'ya geldim. İkincisi, yol arkadaşlarımı yine değer yargıları olan ama üretken ve katma değer sağlayacak insanlarla beraber olmaya çalıştım. Bir üçüncüsü, birlikte çalıştığım arkadaşların bu doğrultuda, bu hedeflerle seçmeye ki bütün seçimlere e, katılmaya gayret sarf ediyorum. Ve böyle arkadaşlarla değer yargılarımızı aktardığımız ama kendi hayalleri olan insanlarla da yol yürümeye çalıştık. Şimdi böyle olunca aslında zorluklar tabii ki yaşanacak Ama bu zorlukları atlatacak insanlar çevremizde oluyor. Biz tabii ki bir sürü buna ilişkin stratejik planlamalarımız, eğitimlerimiz oluyor. Ama esas olan burada odak noktası seçtiğimiz insanlar. Tabii ki öngöremediğimiz zorluklar yaşadık. Bunlardan bir tanesi pandemiydi. Ama orada bile aslında çevrenizde duyarlı insanlar varsa, yurt dışından gelen bilgilerle bu kapanmanın olabileceğini öngörüp çok erken zamanda, çünkü biz yirmi dört saat insanların can ve mal güvenliğini sağlıyoruz. O evlere girmemiz gerekiyordu. Yani insanların sokağa çıkmadığı dönemde bizim tüm arkadaşlarımız sokaktaydı. Onların güvenliğini sağlamak için maskeleri sağladık. Birkaç yerle hızlı anlaşma yapıp özellikle acil ekiplerimize o doktorların da giydiği beyaz tulumlardan verdik ve dedik ki arkadaşlar girin, evde gereğini yapın ve bu tulumları çıkartın, imha edelim. Çok zor bir dönemi hiç kesintisiz, hiç kimsenin burnu kanamadan atlattık. Diğer bir konu aslında yüzyılın afetini hep birlikte yaşadık. Tabii ki bizim acil eylem planlarımız vardı ama yani açıkçası kimse bu kadar büyük yıkımı beklemiyordu. Gerek holding merkezimizde acil eylem planı ekibini, kriz masasını çok erken kurarak, burada da gerçekten o dönemde çok hızlı hareket eden, ilk tırı sabahleyin oluşturup gönderen arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Lojistik destek çok önemliydi. Ama diğer yandan depremin ilk yirminci dakikasında ailesini alıp göreve koşan arkadaşlarım vardı. Müthiş bir şey. Yani bunu planlayamazsınız. Bunu acil eylem planı diyemezsiniz. Çünkü insanlar enkazdaydı, evleri yıkıktı ama kendi arka, e, ailesini alıp görev alanlarına koştular. İnanılmaz bir olay yaşadık hep birlikte. Tabii şunu da ifade edeyim. Gerçekten yapının organize olması ve büyüklüğü, diğer şehirlerimizdeki arkadaşlarımızla örgütlenmesiyle çok şükür hiç kimsenin burnu kanamadan, doğalgaz kaynaklı hiçbir e, yangın ve patlama olmadan bu dönemi yönetebildik. Gerçekten inanılmaz bir özveri vardı. Yani şimdi size anlatırken o kareler gözümün önüne geliyor. Arkadaşlarımız çadırlarda, konteynerlarda kalıyordu ve açıkçası ben de onlarla beraberdim.
Hep aslında ekiple yan yana yürümüşsünüz bu yolu. iki bin yedi yılından itibaren Aksa Doğalgaz'da genel müdür olarak şirketin stratejik yönünü nasıl şekillendirdiğinizi sizden dinlemek istiyorum. Özellikle kurumsal strateji, yatırım süreçleri ve sürdürülebilir yatırımlar konusundaki adımlarınızı dinlemek isteriz.
Aslında biz bunun doğalgaz sektöründe bir maraton olduğunu düşünüyorduk. Yani hiçbir şeyin bir yılda tamamlanması mümkün değildi. Bu kadar büyük, yaygın bir e, coğrafyada hizmet verebilmek için bunun özellikle kamu ayağında da, vatandaşlara da, müşterilere de hem eğitim anlamında kullanıcının bilgilendirmesi, insanların doğalgazla tanışması için teknik anlamda da ciddi önce altyapı taraflarına baktık. Teknolojik yatırımları var. Biz Türkiye'de tüm harita altyapısını şebekemizin ilk günden beri alıyoruz. Üç boyutlu olarak ve bunu coğrafi bilgi sistemine işleniyoruz. Yani nerede hangi borumuz var, hangi derinlikte belli oluyor. Bu teknolojiyle olabilir. Buralarda da yine iki bin yediden beri çok ciddi anlamda yatırımlar yaptık. İnsanların can ve mal güvenliği aslında bize emanet. Depremde sonuçların pozitif çıkması, bir problemle karşılaşılmaması aslında bu yol döneminde yapılan adımların bir birleşkesiydi. Biz regüle bir piyasada hizmet veriyoruz. Yani eğer kaynakları etkin kullanamazsanız tüketici açısından da olumsuz sonuçları, bu teknik de olabilir, mali de olabilir, karşı karşıya gelebilirdik. Gerek Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nda, gerekse bizi düzenleyen Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'yla çok yakın işbirliği içinde çalıştık. Yani gerçekten ülkeye hızla insanları bu kirlilikten kurtarmak gerekiyordu. Ama bunu çok doğru, çok etkin bir şekilde hayata geçirmek istiyordu. Buralarda temel yaptığımız, dediğim gibi, ortak çalışma anlayışını getirip kamu, özel sektör işbirliği içerisinde insanların hayatına dokunabildik. Teknolojik anlamda da bunu destekleyerek insanların kolay ulaşabildiğinde hizmet almasını sağlamaya çalışıyoruz. Doğalgaz şebeke uzunluğumuz aslında Avrupa'nın dördüncü büyük şirketi haline getirdi bizi. altmış iki bin kilometreye ulaştık ve dünyanın çevresini bir kez tamamlamıştık. İkincisine doğru hızla yol alıyoruz. Bu kadar yaygın bir ağda ki dönem dönem dünyada bile aynı anda bu kadar şebeke uzunluğu yapılmadığı, depremden sonra deprem konutlarına ilişkin çok hızlı yatırımlar aldık herhangi bir e, mali durumunu düşünmeden. Ama bunları yaparken birdenbire olmuyor. Yani bu aşamaları aslında suyun kaynaması gibi yavaş yavaş her şeyi altyapısını oluşturarak, buna ilişkin ekipler kurarak, özellikle maliyet anlamında tamamıyla dışa destekli olarak kurulmuş bir sektörde birlikte çalıştığımız başkanımızın bize verdiği vizyonda Biz de bu malzemeleri yerlileştirmemiz lazım. Bununla ilgili inanılmaz çalışmalar yaptık. Şu anda Türkiye ithal eden değil, bu malzemelerin yerlileştirilmesinde beraber ihraç eden ülke durumuna geldi. Bizim bu şekilde e, maliyetleri düşün, düşürerek tüketiciye daha ucuz gazı nasıl ulaştırabilir derdindeyiz. Bu bir bütünsellik. Kamu, özel şirketler, diğer paydaşlarla beraber yola çıktığımız bir seyahat.
Liderlikteki başarınızın arkasındaki en önemli faktörlerden biri aslında ekip yönetimi. Siz ekiplerinizi nasıl motive ediyorsunuz?
Yol yürümek gerekiyor. Onlarla paylaşmak gerekiyor. Onları dinlemek gerekiyor. Bu daha kapıdan ilk adımı attıklarında başlıyor. Ben başarının birlikte olduğunu, ortak olduğunu, ortak çalışmaya yatkın insanlarla yol yürüyebileceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlarımız emin olun çok rahat ulaşabiliyorlar. Onlarla biz çok rahat ulaşabiliyoruz. Danışmak istediği özel konularını bile bize ifade edebiliyor ki bence çok kıymetli bu. Dolayısıyla böyle yola çıktığınızda arkadaşlarınızla beraber omuz omuza, onların hayalleriyle sizin projeleriniz birleştiğinde dediğim gibi başarı aslında kaçınılmaz oluyor.
Peki teknolojinin enerji sektöründeki, eee, süreçlerini sizlerle biraz konuşsak. Eee, biliyorsunuz ki teknoloji gerçekten enerji sektöründe etkisini gün ve gün arttırıyor. Dijital dönüşüm ve yenilenebilir enerji yatırımları konusunda da peki Aksa nasıl adımlar atıyor?
Şimdi söyleyeyim, aslında az evvel ifade ettiğim gibi doğalgaz sektörünün çok tehlikeli sınıfta olması. Ama ben bunu arkadaşlarıma hep anlatıyorum. Uçaklar da tehlikeli. Ama her defasında inse kalksa o checklistleri tek tek arkada pilotlar kontrol ediyorlar. Eğer doğalgaz sektörü de doğru kullanıldığında çok güvenli bir alan. Tüm arkadaşlarıma bunu anlatıyorum. Peki bunu yapmak bu kadar geniş ağda yedi milyon üzerinde abonesi olan yaklaşık otuz milyona yakın insana hizmet ediyoruz. Ee, teknoloji olmadan bir şeye varamazsınız. Aslında teknoloji bizim için daha ilk günden beri attığımız adımlar. Ha, sonra teknolojinin değişimiyle, dijital dönüşümle beraber üzerine sürekli koymaya çalışıyoruz. Bu aslında bizim ayrılmaz bir parçası. Son dönemlerde e, yapay zeka destekli uygulamalarda, uzaktan okuma sistemleriyle bunları veriyi e, oluşturup akıllandırarak sistemin süreçlerine e, ekliyoruz ve artık hız çağında hızlı karar verebilecek, önümüzü doğru görecek hale getirmeye çalışıyoruz.
Doğalgaz olarak sürdürülebilirlik hedeflerine peki siz katkıyı nasıl sağlıyorsunuz? Yani bu hedeflere ulaşmak için şirket bünyesinde nasıl bir vizyon izliyorsunuz?
Aslında o da bizim dediğim gibi karbon emisyonunu azaltmakla başlıyor. Biz bu hedefle yola çıktık ve bunu her yıl arttırarak ve ölçümlendirerek sürekli üzerine koyarak devam ettirmeye çalışıyoruz. E, farkındalıklarımız yüksek. Holding politikalarıyla doğalgaz politikalarımızı birleştirerek e, bu alanda ileriye yönelik iki bin otuz projeksiyonlarını da belirleyerek yol yürümeye gayret sarf ediyoruz.
Biraz sizin aslında kuşakları konuşmak istiyorum. Ee, biliyoruz ki Z kuşağının iş dünyasında hızlıca, Z kuşağı iş dünyasında hızlıca yer edinmeye başladı. Sizin gibi tecrübeli bir liderin gözünden de Z kuşağının iş dünyasının adaptasyonunu ve nasıl daha etkin bir şekilde yönetilebileceğini konuşmak isteriz. Z kuşağının hızla değişen iş gücü dinamiklerine nasıl sizce uyum sağlıyorlar ve bu değişimi yönetmek için siz ne tür stratejiler gerçekleştiriyorsunuz?
Aslında bunu anlamak için kendimce bir takım çalışmalarda da bulundum. Gençlerin yapılan toplantılarına dinleyici olarak katıldım. Neyi istiyorlar, neyi ifade ediyorlar? Aslında bu evimizde de öyle. Oğlum da bir Z kuşağıydı. Evde de bunu yaşadık. E, çok genç yaşlarda, daha çocukluktan başlayarak bu kuşak aile içerisinde de karar alma mekanizmalarının içerisinde yer almak istiyor. Asla onları talimatlarla, dar kalıplarla, sadece görevlendirmelerle e, anlam kazandıramıyorsunuz. Onlar bunu yaşamak istiyor, kendi düşüncelerinin değer bulmasını istiyor. Eğer böyle yaptığınızda da inanılmaz, o umulmadık kadar da sisteme katma değer sağlayabiliyorlar. İnanılmaz performans sergileyebiliyorlar. Sadece onları değer vermeniz, onları düşüncelerini dinlemeniz ve birlikte hareket etmeniz gerekiyor.
Peki Alper Bey, sektörde çalışan genç profesyonellere liderlik, takım çalışması, kariyer gelişimi açısından vermek istediğiniz mesajlar var mıdır? Bunları da sizden duymak isteriz. Hazır Z kuşağını konuşmuşken.
Hayallere ulaşmak için kendi motivasyonlarını güneş gibi kendilerinin e, yaratması gerekiyor. Başka bir motivasyon güçlerine ihtiyaçları yok. Kendi hayalleri, kendi umutları neyse bunun peşinde koşması gerekiyor. Tabii bizlere düşen de bu olanakları yaratmak. Sektörümüz çok tehlikeli olduğu için, sınıfta olduğu için e, tabii ki disiplin süreçlerimiz önemli. Yani bir başarıya giden yolda muhakkak disiplinli olmak zorundayız, çalışmalıyız. Ancak bunu yaparken stratejik planlarımızın, risk analizlerimizin e, oluşması gerekiyor. Bence yöneticilerin en çok dikkat etmesi gereken şey bugünün işini yapmak değil.
Yarını düşünebilmek, bunlar için fikir oluşturabilmek.
Sürdürülebilir liderlik anlayışımızın sizce günümüzdeki önemi nedir?
Sürdürülebilir liderliği devam ettirebilmek için bence insan faktörü, yani bir liderin en önemli özelliği olmalı. İnsan gelişimi. Liderler muhakkak insan yönetimini birebir yapmalı ve e, geleceğe gidecek insanları geride eser olarak bırakabilmeli diye düşünüyorum.
Son olarak vermek istediğiniz genel bir mesaj varsa bunu da duymak isteriz.
Ülkemiz enerji konusunda inanılmaz gelişimler sağlıyor. Gelişmekte olan ülkeler için enerji ihtiyaçları sürekli katlanarak devam eder. on yıl yasası diye geçer bu. Enerji kaynaklarının doğru değerlendirebilmesi için bir takım yeni çalışmalara ihtiyaçlar var. Bununla ilgili ancak birlikte inovasyonlarla geliştirilebilir. Düşük karbonlu kaynakların doğalgaz şebekelerine entegre çalışmaları yapılması lazım. Ar-Ge faaliyetlerine önem verilmesi gerekiyor. Bu konuda da çalışmalarımız var. Özellikle Yönetim Kurulu Başkanımızın vizyonunda Türkiye'deki gaz sektörünün gelecekte bu Ar-Ge çalışmalarıyla beraber varması gereken noktalara doğru ciddi bir emek gerekiyor. Durmamamız lazım. Ciddi anlamda yol kat ediyoruz ama tüm paydaşlara ve genç kuşağa burada biz sektörü bir yere kadar getirdik. Şimdi esas sorumluluk onlarda diyebilirim.
Alper Bey, öncelikle değerli vaktinizi bize ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Bilginizi ve vizyonunuzu içtenlikle paylaştığınız için gerçekten çok keyifli bir sohbetti. Ee, sürdürülebilir liderlik anlayışını şekillendirdiği bu ilham verici sohbetin enerji sektöründeki profesyoneller ve kariyerin başı genç lider için çok yol gösterici bir konuşma olduğunu düşünüyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki Sürdürülebilir Lider Sohbetlerinde yeniden görüşmek dileğiyle.